Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün mid lane'de yone oynuyoruz. Bir önceki videolarımda bahsettiğim gibi e, mid lane'de gizli bir yone build'i var. Yani çok gizli değil artık, insanlar da yapmaya başladı yavaş yavaş. Ama ben o yapılan tam build'in hemen hemen aynısını yapmıyorum. Bu Boratello usulü yone build'i olacak. E, rünlerden normalde Conqueror giriliyor. Matchup'ta matchup'a değişir tabii ki ama yone normalde tabii ki de Conqueror'da oynanıyor. Ama şimdi bizim sebebimiz, yani ayağa çabuk girmemizin sebebimiz tamamen şu. Biz önce Guinsoo alacağız. Guinsoo aldıktan sonra Trinity Force alacağız. Trinity Force küçük bir Conqueror gibi düşünebiliriz. Yani Conqueror eksikliğini Trinity Force'dan tamamlayacağız. Ama amacımız bu. Ve bu ihtişamlı pasifi attack speed verdiği için oldukça iyi oluyor. Yani hayalet dansçı almayacağız çünkü o zaman attack speedimiz çok fazla oluyor. Onu almıyoruz. Yani kanı susamış gibi bu build'e gideceğiz. Bu tarz eşyalar alacağız. Bakalım. Umarım güzel olur. Umarım iyi olur. Belki mahvolmuş kralın kılıcı alırız. Bakacağız, göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Karşımızda Talon var. Efsanevi bir Q attık. Ben çok uzun zamandır Talon'a karşı oynamıyorum. Ben biraz Talon'a karşı oynamayı unutmuşuz. Unutmuşumdur büyük ihtimalle. Sıkıntı yok gençler. Dediğim gibi bayağı çabuk olduğu için canımız gitse de sıkıntı yok. Ee, yanımda Çağrı kankimle abim var.
Yok mu? Merhaba.
Merhaba. Şimdi bu adamın burst'üne karşılık kalkan açacağım. Ben de bir spot basalım. Benim en sevmediğim bir şey almış adam. Biliyorsunuz Corruption, Caution benim en sevmediğim. Şu an girse keser mi? Keser gibi. W'sunu yemeyelim. <coughs>
Allah Allah. Kıramıyorum.
Ölmedik. Her şeyini harcadı. Kha'Zix bak şimdi şu an buraya gelmen lazım. Şu an buraya gelmesi lazım. Ama ben senin ne olacağını söyleyeyim mi? Karşı jungle buraya gelecek. Yani bu işlerin raconu budur. Bunu yapacağını biliyordum. Uf.
Helal. Hmm.
Pilavz adam.
Pantheon yok.
Pilavz adam.
Kha'Zix kesersin. Aferin oğlum. Adamsın. Pentium burada. Şimdi ilk başta gençler bunu almıyoruz. Botu alıyoruz. Bot güzel bir attack speed veriyor. Kha'Zix ah. Kessen iyi olacaktı. Ama problem yok. Pentium biraz buradan minion çalsan çok iyi olur be kanka. Evet, evet mükemmel olur hatta. Aynen büyüğü kes hatta. Hatta ne yap biliyor musun? Minyonları öl.
Burada.
Vi de burada. Bu ne abi? Mid lane doksan sekiz kişi.
Pantheon hala yok. Double buff var.
Aynen. Vi topa çıkmış. Vi ne eşya alacak ya? Kararma alacak galiba. Herkes kararma alıyor. O eşya o kadar da iyi değil ya. Yani her karaktere uymuyor bence. Lane'e getirtmiyoruz talonu. Şimdi Vi ile beraber gelir. Çünkü bu işler böyledir. Bak ne dedim size? Vi ile beraber gelir demedim mi? Bir dört level, altı level Pentium burada.
Sana biz gene itsek mi?
Pentium'u sıkıştırmaya ne dersiniz?
Evet öyle yapacağım.
Şarkı yoldan yürü.
Beni bir görmedi.
Gel gel.
Oy. Heal'ım var.
Gireceğim ben.
Bana ignite
Kanka senin talon nasıl kesebilir ya?
Ignite attı zıpladığı halde ben de anlamadım.
Oo. Ya V tamamen bozdu ya. Çok iyi Kha'Zix.
Adam bana uçan ignite attı ya.
Ya at oğlum aşağıya. Güzel güzel. Fena değiliz şu an. Ha, bir base'leyelim. Eşyamızı alalım biraz. Bir şeyler yapalım. Crit'imizi alalım. Bu Guinsoo'nun küçük kılıcı ile crit almak önemli çünkü o zaman damage yapmaya başlıyor. Aklınızda bulunsun. Sadece Guinsoo'nun kılıcı çok bir işe yaramaz. Guinsoo'nun kılıcı yerine bunu alın. Hatta alabiliyorsanız yanına bir de hançer alın. Daha iyi olur, Talon geliyor.
O keşke biz duyabilse.
V'nin ultisi var mı?
Win ultisi yok. <laughs>
Ya hiçbir şey yapamadı. Adam dümdüz kesin. Tak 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 tak. Biraz daha çık, biraz daha bıçak tak. Adam öldü. En azından Guinsoo'yu bitirebiliyoruz. Oldukça iyi. Ultisin, ultin yoktur lan. Yoktur lan ultin. Yeah. Çok iyi. <laughs> Ben eşyamızı alalım gelelim.
Bora dikkat et. Ay! Totemli de dedim.
Aha.
Ignite atabilsem acaba öldürecek miydi ya?
Bertu abi senin ultinle keseriz bence.
Entin ölüydü ama. Giriyorum bot lane'e. Çağrı Roam adamsın galiba kardeşim sen. Etrafta geziyorsun öyle.
Ha.
Şurada V var, geliyorum. iki iki alırız bu arada. Hazırlıklı ol. Şurada V var. Ha, kaçıyor. Hmm, direkt flash tepkisi verdi.
Şurada.
Rezalet oynadım ya. Çok çok kötü oynadım. Çok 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 kötü oynadım ya. Şey diyebiliriz. Bok. Anladın mı? Bok gibi oynamış olabilirim. Oynamış olabilirim değil. Bok gibi oynadım. Neyse.
Geliyorum.
Uf.
Bir şey yapamıyorum.
Uf. Uf.
Ya ultine bak.
Yeah. Çocuk yone prosu mu ne ya? Ben plate ne plate kuleye alıp dönüyorum gençler. Ah. Uf, yok etti adam.
Oğlum ya çok kısa.
İyi burada.
Oo, zombi saldırısı. Geliyorum abi, geliyorum abi, geliyorum.
<laughs> Ne olur. Vallahi görmedim. Nereden geldi o ya? Yok ya, ben Jax'a odaklanmıştım.
Lan o duvardan atladın mı lan? Katarina sıfır, Katarina sıfır.
Vay.
Abi burada kulenin ne işi var hala? Çok misklik attım ya. Rezalet. Daha iyi oynayabilirdim. Güzel güzel. May <laughs> maymun oldu. Kanka bence yine yanlış yapıyorsun. Çok geciktirmişsin eşyaları. Kha'Zix ve Yone ortaklığıyla yapılmış bir kirleşmeydi. Ne dedim ama? Peki Jax. Git'e dönüyorum. Jax.
Uf, Çağrı sen nesin be böyle abi?
He ya.
Yürüyorum tamam. Ama Kazime'nin orayı taşıdı gibi ya.
Oy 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 oy.
Beğendin mi? Abi ya Q'sunu attı. Q'yu atamadım o yüzden C C'ye girdi diye ya. Ulan be. Q vursam yaşayacaktım. Üzüldüm lan biraz. Sesimden anlamışsındır zaten.
Evet.
Çünkü o para ihtiyacım vardı, o adamı kesmeye ihtiyacım vardı. Ne bileyim abi, teamfight'ta da V'nin ultisinin duracağını nereden bilebilirim ben ya. Az önce şurada beş ve beş attınız, adam ultisi cebindedir. Ya bana sorarsan V'ye bunu almaktansa Sunfire Cape al, herifin içlerinde gez, karabaltalı bir build yap, bin kat daha çok şey yarar. V build istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Ha, şaka şaka. Yok ediyoruz. Efsane bir flash geliyor Jax'tan. Yeah. Takım bitirmiş abi. Ben size kazanabiliyorlar. Bu ne ya? Dön. Scan scan. Gene. Şöyle bir hareket yaparsak. Biraz da C S kasalım buradan. Şeyimiz yüksek gözüksün. Bakalım ne kadar olmuşuz. Bak bu maç Akali ve Kha'Zix'e kapışabilirim. Damage konusunda. Çağrı karşıma veriyorum. Mükemmel bir support. Ruan makinesi gibi oynadı. Tabii ki de en fazla damage'ı biz attık. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir gençler. Kanalıma abone olup videoyu like atarsanız çok iyi olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.